Merhabalar. Sizlere beş dakikada İngilizce öğreneceksiniz veya bir ayda ana diliniz gibi İngilizce konuşacaksınız gibi vaatler veremem. Zira bir dili öğrenmek çok kolay değil. Ciddi çaba, çalışma ve zaman gerektiren bir işlem, bir süreç. İngilizce öğrenmek çok kolay değil, ancak bunu açıklayan birkaç sebep var. Öncelikle İngilizce farklı bir dil ailesine mensup bir dil. Yani Türkçe ile karşılaştırdığımızda birçok farklılık var. Mesela Fransızca bilen bir kişi İspanyolcayı çok kolay bir şekilde öğrenebiliyorken aynı kişi Türkçeyi öğrenirken zorlanabiliyor. Aynı şey bizim için İngilizceyi öğrenirken de geçerli. Gelin buna daha ayrıntılı bir şekilde bakalım. Amerika Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan bir araştırma, ana dili İngilizce olan birinin başka bir dili öğrenirken hesaba katması gereken zorluk derecelerini gösteriyor. Birinci kategoride İngilizceye daha yakın dilleri görebiliyoruz. İkinci kategoride zorluk derecesi biraz daha yüksek diller görülebiliyorken, üçüncü kategori zor diller olarak sınıflandırılmış. Görebildiğimiz üzere Türkçe üçüncü kategoride olup öğrenilmesi zor olan diller arasında. Daha önce bahsettiğim dil ailesinin önemi burada yine görülüyor. Dördüncü kategori ise oldukça zor diller olarak adlandırılmış. Basit bir ters mantıkla işimizin çok kolay olmadığını bu ve bunun gibi araştırmalar gözler önüne sermekte. Bir diğer sebep ise İngilizce, Türkçe gibi yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Yani fonetik bir dil değil. Bu sebeple bazı kelimeleri ilk defa gördüğümüzde okunuşu konusunda tereddüte düşme ihtimalimiz olabilir. Mesela şu örneğe beraber bakabiliriz. İngilizce like kelimesini ele alalım. Bu yeşil arkadaşı okurken çıkardığımız sese bakalım. Like, I. Peki bu kelimeyi nasıl okuyoruz? Evet, introduce. Bakıldığında az önceki yeşil arkadaşla şimdiki yeşil arkadaş aynı harf ancak okunuşları farklı. Buradaki yeşil arkadaş I sesini çıkarırken buradaki arkadaş I sesini çıkarmakta. Bu basit bir örnek ancak bunun gibi birçok örnek bulabiliriz. Aynı zamanda İngilizcenin dil bilgisi Türkçe ile tabii ki farklılıklar gösteriyor. Mesela cümle yapısı farklı. Bu cümleyi öğelerine ayırdığımızda özne, nesne ve yüklem şeklinde oluştuğunu görüyoruz. Aynı ifadeyi İngilizceye çevirdiğimizde farklı bir cümle yapısı görüyoruz. İngilizce'de olumlu cümleler genelde özne, yüklem ve nesne şeklinde oluşuyor. Türkçe'de olmayan bazı kurallar var. Her zaman konuştuğumuz present perfect tense veya article'lardan the gibi örnekler bulabiliriz. Bununla beraber Türkçe'de olup İngilizce'de olmayan bazı dil bilgisi kuralları da mevcut. Mesela Türkçe'deki gizli özne gibi. Ancak İngilizce öğrenmek o kadar da zor değil. Evet, çok kolay değil ancak çok da zor değil. Mesela İngilizce dil bilgisi düşünüldüğünde fiil çekimi neredeyse hiç yok. Gelin buna daha yakından bakalım.
Çalışmak fiilinin değişik zamirlere göre çekimlenmiş halini görebiliyorsunuz. Gelin bir de İngilizceye bakalım. Az önce bahsettiğim gibi fiil çekimleri konusunda işimiz oldukça kolay. Bir diğer sebep ise İngilizce günümüzün lingua francası. Yani ana dilleri ortak olmayan iki insan arasında kullanılan dil. Bilim, ticaret, bilgi teknolojileri ve ekonomi gibi alanlarda tüm dünyada en çok kullanılan dil. Yine kültür, sinema, tiyatro ve müzik gibi alanlarda günümüzde en çok istifade edilen dil. Bu sebeple İngilizce kaynaklara ulaşmak günümüz teknolojisini de hesaba kattığımızda çok kolay. Sınırsız kaynak var. Bir tıkla İngilizce müzik dinleyebilir, film izleyebilir, kitap okuyabilir ve birçok İngilizce makaleye ulaşabilirsiniz. Belki farkında değiliz ancak bunlar İngilizce dil becerilerimizi geliştirmek için müthiş kaynaklar, müthiş bir fırsat. Sizlere İngilizce dil seviyenizi geliştirmek için birkaç da tavsiye vermek isterim. Öncelikle telaffuz önemli. Telaffuz şart. Ancak bunu aksan ile karıştırmamakta fayda var. Kişisel tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim ki aksan uluslararası platformda kültürel bir zenginlik, kültürel bir çeşitlilik. Bizim de kültürel zenginliğe katkı sağladığımızı düşünüyorum. Bununla beraber İngilizce öğrenirken International Phonetic Alphabet'i öğrenmekte fayda var. Zira kelimelerin telaffuzlarını belirlemede bize çok yardımcı olacak. İkinci bir husus, dil bilgisi önemli. Ancak her şeyden önemli değil. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma gibi dil becerilerine eşit ağırlıkta önem vermek en yararlısı olacaktır. Zira günlük hayatımızda dil karşımıza birçok şekilde çıkıyor. Mesela birini dinlerken not almanız ve bu notu başkasına rapor etmeniz gerekebilir. Bu noktada dilin bu özelliğini göz önünde bulundurmak, buna yönelik çalışmalar yapmak size çok ciddi anlamda fayda sağlayacaktır. Misal YouTube'da veya T E D'de bir video izlerken not alabilir, bu tuttuğunuz notlardan yararlanarak izlediğiniz video hakkında bir özet yazabilirsiniz. Sonrasında bu özeti birlikte İngilizce çalıştığınız veya sizi dinlemekten sıkılmayan birine anlatabilirsiniz. Karşınıza çıkan kelimeler ile çalışmalar yapabilir, kelime dağarcığınızı kolaylıkla geliştirebilirsiniz. Bu bahsettiğim çalışma ile İngilizce dilinin bütünleşik, yani entegre edilmiş haliyle çalışma yapmış olursunuz. TOEFL'da mesela Integrated Speaking ve Integrated Writing kısımları var. Mesela verebileceğim en önemli tavsiye ise yine kendi tecrübemden bir paylaşım olacak. İngilizce öğrenmeyi bir yolculuk olarak görün. Çok heyecanlı, inişli çıkışlı, bitmeyen bir yolculuk. on yaşımdan beri İngilizce öğreniyorum. Üniversitede İngilizce öğretmenliği okudum. Yüksek lisansımı ise İngiltere'de yine İngilizce öğretmenliği üzerine yaptım. Bunun üzerine Stanford Üniversitesi'nde hocalık yaptım. Hemen hemen her gün istisnasız İngilizceye dair yeni bir şey öğreniyorum. Yeni bir kelime, yeni bir deyim veya yeni bir ifade. Farklı şekillerde çıkıyor hep karşıma. Kestiremiyorum nereden geleceğini. Ana dilim İngilizce değil ve diller her gün gelişmekte. Bu sebeple ömrümün sonuna kadar İngilizce öğrenmeye devam edeceğim diye düşünüyorum.
Bence arkanıza yaslanın ve bu yolculuğun tadını çıkarın. Yeni yerler keşfetmekten korkmayın ve keşfettiklerinizi de sevdiklerinizle paylaşın. Hepinize bu yolculukta iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.